Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi de mevcut bütün ilişkiler adına, yani bütün ilişkileri kapsayan bir ilişki açılımı yapmak istiyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek olarak bakacağız. Üçer kart halinde. Bakalım ne durumdayız, neler oluyor. Hep birlikte bir görelim bakalım. Şuraya alıyorum. Bütün ilişkiler için ve kolektif adına yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben daha önceden niyet aldım ve kartlarımı ona göre hazırladım. Çünkü sizlerin fazla vaktini çalmak istemediğim için öncesinden hazırlık yapıp niyet alıyorum. Bir bakalım neler oluyor. Bu taraflar birazcık sürebiliyor arkadaşlar. Hem kartlara enerjimi geçirebilmek için dokunuyorum, hem onlara tekrardan enerji yüklemesi yapıyorum o arada. Şimdi bakacak olursak durumlara. Geçmişte neler olmuş bir bakalım şöyle. Hava dörtlüsü, dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Geçmişte belli ki bazı bir durumlar olmuş ve bu ilişki artık kadın olun erkek olun hiç fark etmez. Hangi taraftaysanız ona göre zaten kendi pozisyonunuzda bakarsınız siz ve karşı taraf olarak. Pozisyonlarınızı ona göre seçin. Geçmişte burada bu ilişkiye baktığım zaman bir karar alınmış siz veya karşı taraf. Yani biraz dinlenmek istemişsiniz bu ilişki için. Bazı şeyleri biraz molaya bırakmak istemişsiniz. Belki ara vermek istediniz. Burada değnek kraliçesi var. Yani burada ne istediğini bilen bir kadın var an be an. Zaten geçmişte bir fırtına kopmuş. Zannedersem bu fırtınayı bir kadın koparmış. Bir dişil enerji tarafından kaynaklanan bir fırtına. Belli ki bir şeyler oldu ve siz bir karar almak istediniz. Birazcık durup kendinizi belki sorguladığınız bir dönemden geçtiniz geçmişte. Şu anda bakacak olursak bu ilişki için su kraliçesi, merhametli, empatik, sabırlı, sevecen. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Şimdi gördüğüm kadarıyla evet. Bu ilişkide şu anda adalet oluyor.
Her iki taraf için de, çünkü burada herkes içeriye dönmüş, kendi içine, kendi içinde bir kendini sorgulamış. Yani ben ne kadar adilim, bu ilişkiye ne kadar değer veriyoruz diye. Şu anda ilişkiye bakacak olursak her iki tarafın da içine döndüğü ve kendini dinlediği bir süreç. Burada adalet istiyorsunuz. Dişil olan taraf adalet istiyor belli ki. Kılıcı çekmiş. Burada bir dişil olarak gözüküyor ama erkek de olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her ne oluyorsa adaletli bir şekilde olmasını istiyorsunuz. Çünkü herkes içine dönmüş. Bazı olayları değerlendirmişsiniz kendi açınızdan veya karşı taraf açısından. Ama kıskançlık var. Her ne kadar bu ilişkiye biraz ara da vermiş olsanız hani acaba hayatında biri var mı? Aklında birileri var mı? Aklını çelebilecek etrafında, sağında, solunda başka insanlar var mı diye de yani kıskanmadan da edemiyorsunuz. Bir kıskançlıkla çalıştırıyorsunuz yani. Hani diyemiyorsunuz tamamen ah olsa da olur olmasa da. Hala içten içe kıskanıyorsunuz. Her ne kadar bıraktık işte mola verdik falan filan deseniz de kıskançlık çalıştırıyorsunuz. Belli ki seviyorsunuz yani. Gelecekte bu ilişki için ne olacak? Bir bakalım. Yakın geleceğe bakıyoruz. O kadar uzak bir gelecek değil. Benim niyet olarak aldığım yakın bir gelecekte. Burada 12 olarak vermiş. 12'li vadeler içinde 12 gün, 12 saat, 12 dakika sonra olabilir. Veya bu ayın 12'li zaman dilimlerinde olabilir. Burada bir uyanış var. Baş melek Gabriel diyor. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Burada artık her ne yaşandıysa geçmişte zaten şu anda bunun adaletlice mahkemesini kendi içinize dönüp yapıyorsunuz zaten. Gelecekte de bir karar vereceksiniz. Bazı şeyleri artık gözünüzü açacaksınız. Belki eskiden sineye çektiğiniz durumları artık şimdi çekmeyeceksiniz. Çünkü burada bir uyanış var. Gelecekte yani bu ilişki için var olacak şey, hani eğer bu ilişki size iyi gelmiyorsa bitireceksiniz. Artık her şeyin farkındasınız. Zaten şu anda ve gelecekte de yakın bir zaman içerisinde de hala dinlenme ve yenilenme olarak gözüküyor. Yani kendi içinize dönmüşsünüz. Hala da biraz kendinizi dinliyorsunuz. Olayların farkındasınız. Bir takım şeyler olmuş ve bunlar sizi yeteri kadar yormuş. Yani ilişki için bakacak olursam yani bu ilişki aslında siz bazı şeylere uyandığınız için kapatıyorsunuz bu sayfayı. Yani beni dinleyen taraf kapatıyor. Belki karşı taraf da olabilir. Ama burada bazı şeylerin bittiğine her iki taraf da bence artık farkında olarak ona göre bir adım atıyorsunuz. Peki bir bakalım, hani gelecekte böyle gözüktü. Bu ilişki hani bitiyor olarak gözüktü. Bazı şeylerin uyanışına geçmişsiniz. Ya geçmişte yaşadığınız sorunlara bir perde çekeceksiniz. Diyeceksiniz geçmiş geçmişte kaldı. Önümüze bakarız diyeceksiniz. Gelecekten yana bir karar alacaksınız. Bu ilişkiyi bitirip yani eski zamanda yaşanan kötülükleri kapatıp hani artık haksızlıklara müsaade etmeyeceksiniz ya da bir başkasıyla yeni bir sayfa açacaksınız. Ya burada hani bakacak olursak her halükarda yeni bir başlangıç var.
Ya eski sevgilinizi bitiriyorsunuz ya yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Bir şeylerin çünkü uyanışı var. Her şeyin farkında herkes. Her iki taraf da farkında burada. Benim içime doğan hissiyat böyle çünkü. Çünkü dinlenme ve yenilenme var. Hem dinleniyorsunuz hem yeniliyorsunuz. Bu ilişkiye %80 yani yeni bir şans verebilir her iki tarafta. Hani dersiniz artık geçmişte her ne olduysa yaşandı bitti. Önümüze bakalım. O şekilde bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Veyahut da dersiniz ki ya işte biz değerlendirdik. Adaletli olacaksan ol. Benim istediğim bana vereceksen ver. Vermiyorsan da arkadaşım sen yoluna ben yoluma diyeceksiniz. Peki bakalım yani aklınızdaki kişiyle bir ortak geleceğinize bakalım. Yine de bir bakmak istiyorum. Yani bu cevabı aldık ama bir başka destemden destek isteyeceğim. Ondan da artık bir bakacağım ne var ne yok diye. Şöyle bir bakalım. Ortak gelecekte bizi neler bekler bu ilişki için. Önce bir enerji yüklemesi yapmam lazım arkadaşlar. Tamam. Ortak gelecekte bakalım bizi neler bekliyor bu ilişki için. Evet arkadaşlar, buradan da benim anladığım son noktayı burada artık koyduk. Yani burada işte bir taraf artık siz ya da karşı taraf olabilir. Burada bitiren taraf her kimse. Burada bir taraf adım bekliyor. Yani biz karşımızdaki kişilere baktığımız için karşı taraf bizden bir hamle bekliyor. Çünkü ona da bir fırsatlar sunuluyor ama o her ne kadar bir fırsat sunulursa sunulsun onun çevresinde, etrafında hani ona belki teklif eden, belki hani arkadaşları aracılığıyla yeni fırsatlar, yeni imkanlar hani gösterilse de o insan zaten istemiyor. Belki bu ilişki için baktığımız için bu ilişkiyi de istemeyebilir. Gelecekte bir başkasını da istemeyebilir. Ama her halükarda yani burada yıldız vermiş. Yani yeni fırsatlar, yeni olanaklar. Benim anladığım yani karşı taraf bir şöyle daha doğrusu. Şimdi özetleyecek olursak açık ve net son noktayı şöyle koyabiliriz. Şimdi karşı taraf sizden bir hamle bekliyor. Yani siz zaten bir hamlede de bulunmuş olsanız, bulunacak olsanız karşı taraf istemeyecek. Ya diyecek, ah işte çantada keklik. Ya olsa da olmasa da istemiyorum diyecek. Yani ego yapacak, kibir yapacak, duygularına yenilecek. Hani mantığını kullanmayacak diyecek.
İşte her şey ya benim istediğim gibi olur ya da hiç diyecek. Yani siz teklifte dahi bulunsanız bu insan bu ilişkiyi istemiyor. Yani öncesinde diyor bak ben bir teklif bekliyorum ama sonra diyor ki hayır istemiyorum. Ben yeni fırsatlar, yeni imkanlar, yeni olanaklar, yeni sayfalar açmak istiyorum diyor. Yani ortak gelecekte bu ilişki ne yazık ki üzgünüm şu andaki enerjilerle, bugünkü şu andaki enerjilerle olumsuz gözüküyor. Hemen bir melek kartından tekrardan bir bakalım, ortak geleceğe bir kart seçelim şuradan. Su sekizlisi. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme demiş. Evet arkadaşlar. Şu an her kim beni dinliyorsa bu ilişkinin sonu yok. Karşınızdaki insan istemiyor. Yani sizden bir adım bekliyor. Siz adım atsanız dahi diyor hayır ben istemiyorum. İstemiyorum diyor. Ben başka sayfalara, başka ilişkilere doğru gitmek istiyorum diyor. Çünkü burada da ilerleme arzusu vermiş. Daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Yani bu aklınızdaki kişiler, şu an beni her kim dinliyorsa, onlar başka bir sayfa, yeni insanlarla yeni bir şeyler yaşamak istiyor. Yani size karşı duygusal herhangi bir beklentisi veya isteği gözükmüyor olarak gördüm ben burada. Yani yok, size karşı bir istek yok. Yani birazcık bu insan şey aslında, burada da benim gördüğüm herhalde hali vakti yerinde bir insan. Bu karşınızdaki hani biraz zengin, parasal, maddi, manevi her şey elinin altında bu insanın. Yani bu insan şey hani ne oldum delisi olmuş anlayacağınız. Ya böyle tabirleri sevmiyorum ama yani bütün her şey elinin altında, hala da daha işte hani bardağın boş tarafına odaklanmış. Her şey elinin altında aslında yani. Sadece uzanıp alması lazım. Ama bu hayır diyor. Zaten benim her şeyim var. İstemiyorum diyor. İstemiyorum. Yani resmen hani oyun bozan gibi bir şey bu aklınızdaki kişiler şu anda. Enerji olarak böyle gözüktü. Üzgünüm arkadaşlar, bugün olumsuz bir açılım çıktı. Bakalım başka seferlerde belki bu enerjiler yenilenir, tazelenir. Ama şu anda bu ilişkiyi dinleyenler için ben burada olumsuz olarak gördüğümü söyleyebilirim. Yani pek fazla bir şey, bir gelecek vaat etmiyor şu andaki durum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle, aşkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.